Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci el akülü araba modellerine ve fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ekranda ikinci el akülü araba modellerimizi ve fiyatlarını görmektesiniz. Birçok çeşit akülü arabamız modelleri ve fiyatlarıyla karşınızda. Akülü araçların modelleri ve fiyatları tabii ki kullanım durumuna, marka modele göre değişiyor. Ekranda fiyatlarını, modellerini görmektesiniz. Videomuzu durdurup ikinci el akülü araba modellerine ve fiyatlarına detaylı olarak bakabilirsiniz. Yani sekiz yüz liraya da bulabilir, on yedi bin liraya da bulunabilir, bulabilirsiniz. Oldukça çember geniş durumda. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.